Ölmezler. La oğlum lan. Açmayın ha sakın.
Ne kadar yakın.
Dur videoyu tutsana sen. Video çek. Amına koyayım elimde kaldı.
Abo.
Lan Allah belanı vermesin senin be.
Amcık.
Ver ver tutayım ben. Öbürküsünü de yakalasana.
Kanka elim dolu. Dur tek elle mi yakaladın?
Ben ver onu bana.
Al. Dikkat et çok sıkma ha. Ölebilirler yani çok sıkma. Ah. Evet.
Kapatayım mı?
Hayır.
Korkmuşlar lan. Çok korkmuşlar. Çok korkmuşlar.
Birazcık dinlensinler. Birbirine bakıştıralım.
Oğlum onun gagası çok uzun ha.
Kesiyorum.
Kes kanka.
Altına
Ne yapalım biz bunu satalım mı?
yok.
Al.
Alır mı bunu?
Çok ana.
Of. Koparsa... Ulan biz bunlardan güveç mi yapsak?
Ne kadar?
Sen çekil. At kanka.
Atayım mı?
Ama karşıya doğru at. Dur şuradan gelin.
Tamam.
Ha.
Özgürlüğüne kavuş. Oy.
<laughs> Amına koyayım kesin. Fezaya mı yollamaya çalışıyorum?
Özgürlüğüne kavuş kardeşim.
<laughs> İyi bari ölmedi hayvana.